Konyaspor'dan sonra nasıl bir Fenerbahçe izlediniz öncelikle Atilla Gökçe?
Valla Konyaspor maçı da zevkle, oyuna dikkat edersek, zevkle, yapabildiğimiz ölçüde analizle bizi bağlayan maçtı. Aynı şekilde Fenerbahçe'nin bu yıl atacağı gollerden ziyade oynadığı oyuna, sergilediği oyuna, temposuna, rakipleriyle oynarken özellikle kendi damgasını vuran oyunculara dikkat etmekte yarar var. Çok hoş bir seyir, bir temaşa unsuru ekliyor lige Fenerbahçe. Sayın Ali Koç'un açıklamalarını sosyal medyaya bir yanıt olarak görüyorum. Bir. İkincisi, yani bu rekabet için yemyeşil alanlar var. Bırakalım takımlar rekabet etsin.
Ali Koç da kendi camiasına bir seslenişte bulundu aslında. Çünkü şundan da kaynaklanıyor.
Evet.
Biz kimi alacağımız isimleri söyledik. Zaten Jesus da öncesinde açıklamıştı Ronaldo ile ilgili olmayacağını. Ama üstüne defalarca tekrar yazıldı. Biz söyledik artık lütfen sezon sonuna kadar bize destek verin. E, sezon sonunda gerekirse biz yine açıklama yaparız karşınıza çıkıp diye.
E, elbette doğru bir şey. Jesus ne diyor?
Batshuayi benim oyunuma daha uygun profildeki bir oyuncu diyor.
Evet. Gerçekten de öyle. Batshuayi bu hareketli, yüksek tempoda oynayan, çok paslaşan, her hafta değişik adamlarla çehresini değiştirip oyununu bozmadan yürütmeye çalışan takımda Batshuayi o ceza alanını karıştırır. İkincisi alır stoperleri gezmeye çıkarır, öbür arkadaşlarına yol açar.
Beşiktaş'ta on dört gol attı, beş asist yaptı. Çok da fazlasını kaçırdı ama stoperler sezon sonunda şunu söylediler rakip stoperler. E, bizi en çok zorlayan oyuncu Batshuayi'ydi dediler.
Tabii, tabii Batshuayi direklere de çok vuran bir çocuk.
Çok dönen. Evet.
Çok emek harcayan bir çocuk. Yani Beşiktaş'tayken de eleştiriyorduk filan ama çalışkanlığına kimse bir şey diyemez. Rakibi kuşatan bir oyuncu. Belki Fenerbahçe'nin bu çoklu hücum planlamasında Beşiktaş'a göre çok daha başarıyla iş yapacak. Ben öyle olmasını bekliyorum. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Teknik direktör açıklamaları hakemsiz, oyuna bağlı, rakibe saygıyla yapılacaksa başımla beraber dinlerim. Hatta bir şeyler öğrenmeye çalışırım. Bazı antrenörler var, oyunla ilgili analitik bilgi veriyorlar.
Hı hı.
O çok güzel. Onlara teşekkür ederim. Süper Ligimizde iyi antrenörler var. Gelişmekte olan antrenörler var. Kendi kozasını örerek kendi efsanesini yazacak olan hocalar var. Onlara destek olmak lazım. Nasıl futbol sahasında olgun abiysek kulübede de olgun teknik direktör olmaları lazım.
Sevgili Atilla Gökçe, bugün bir yazı okumuştum. Aynı örneği Jesus için aslında Jesus örneğinden yola çıkarak vermişler dediğiniz gibi. E, hakemlerin hiç konuşulmadığı, yani aslında bu da örnek alınacak bir davranış şekli. Elbette bazen hakem kararları oyunun önüne geçtiği
Dün akşam Kayserispor karşılaşmasında heyecan dolu mücadeleye Sarı lacivertlilerin yeni transferi damga vurdu. Fenerbahçe Kayserispor maçının ilk yarısında sarı kırmızılıların performansı Süper Lig'de Kasım iki bin on dokuzdan bu yana bir ilk oldu.
Fenerbahçe'nin Chelsea'den transfer ettiği Michy Batshuayi maç öncesi taraftarlarla buluştu. Belçikalı santrafor sahaya inerek tribünleri selamladı. Yıldız golcü müsabaka öncesi tribünlere üçlü çektirdi ve oyuncu için taraftarlar tezahüratlar yaptı. Teknik direktör Jesus yönetimindeki Sarı Lacivertlerin Cagliari'den kadrosuna kattığı Joao Pedro, Sarı lacivertli takımda ilk kez bir karşılaşmada ilk on birde yer aldı. Fenerbahçe taraftarları kritik mücadele öncesi Pedro'ya büyük ilgi gösterdi. Kanarya'da Konyaspor müsabakasında ilk on birde yer alan Enner Valencia cezası nedeniyle bu maçta forma giyemedi. Lemos kadroya dahil edilmezken Emre Mor, Miha Zajc, Diego Rossi ve Lincoln Henrique yedek kulübesinde yer aldı. Fenerbahçe deplasmanında Kayserispor ilk kırk beş dakikada rakip kaleye şut atamadı. Sarı Kırmızılılar bu sezon Süper Lig'de bunu yaşayan ilk takım oldu. Öte yandan Kayserispor, Süper Lig'de Kasım iki bin on dokuzdan bu yana oynanan maçlarda bir maçın ilk kırk beş dakikasında şut atamayan tek takım oldu. Şampiyonluk sezonunda Fenerbahçe'de forvetler gollerini sıralamaya devam ediyor. Kayserispor karşısında da önce Pedro, sonra da King ağları sarstı. Bu sezon hem lig hem de Avrupa'da benzer şekilde takımın forvetleri skor yükünü çekti. Ligde beş haftada on beş gol atan Fenerbahçe'de Valencia altı, King iki, Pedro bir kez fileleri bularak dokuz gollük katkı yaptı. Avrupa'da da sekiz maçta on gol atan Jesus'un takımında Serdar Dursun iki, King bir gol attı. Portekizli hoca Jesus yönetimindeki Fenerbahçe, ligde beş haftada on beş golle maç başına üç gol ortalaması tutturdu. Sarı lacivertliler lig ve Avrupa'da on bir maçta tam yirmi beş gol attı. Kadıköy'de ilk maçına çıkan ve ilk defa maça on birde başlayan Pedro, otuz yedinci dakikada attığı golle beğeni topladı. Brezilyalı futbolcu golünü taraftarlara, taraftarlara armağan ederek maçı kazanmak önemliydi. Son mağlubiyetten sonra bir cevap vermek istiyorduk. Taraftarın önünde gol atmak inanılmaz bir duyguydu. Gol atmak için sabırsızlanıyordum diye konuştu.
Bir aydır ilk defa hafta içini maç yapmadan geçiren Fenerbahçe'nin Konya yenilgisi sonrasında düşünecek ve çalışacak bol zamanları vardı. Tecrübeli hoca Jesus her maça farklı takımı vurguluyorsa da önce şampiyonluk diyen bakış açısının ifade ettiği en iyi takım ligde olandır anlayışına göre olmalıydı. Peki karşımıza ne çıktı? En belirgin rakamla başlayalım. Rakip tam yetmiş beş dakika kaleye şut çekemedi. iki altı numara Arao ve Crespo takımı önde tuttular. Topu çabuk geri kazandılar. Ve ön üçlü King, Pedro ve İrfan Can'a pas opsiyonu oldular. İrfan Can dün akşam gizli on numara gibiydi. Sağ kanat organizasyonlarında başrola geçti ama merkezdeki oyun aklı rolüne geçti her fırsatta. King ve Pedro ilk yarıda ön taraf baskısını kusursuza yakın yaptılar. Pedro etrafındaki takım arkadaşlarına hep sıcak kalmalarını sağlayan tarzıyla oyuna estetik getirdi. Attığı goldeki birleşik hareket bir tarafa, kendi golünün pasını da Arao üstünden hazırladı. Gerçekten ekstra kalite. Ferdi'nin sağ bekteki etkinliği kimseye Osayi nerede diye sordurtmadı. Ama Alioski'nin sol bekteki verimi Ferdi'nin gerisinde kaldı. İlginç bir durum. Dün akşam Kadıköy'e gelenler ve ekran başındakiler otuzuncu saniyede Fenerbahçe'nin bu maçı kazanacağını hissettiler. İlginç bir durum. Dün akşam Kadıköy'e gelenler ve ekran başındakiler otuzuncu saniyede Fenerbahçe'nin bu maçı kazanacağını hissettiler.